Herhangi bir n durumunda bulunan bir harmonik salınıcı için konumun ve momentumun karelerinin beklenen değerlerini bulunuz. Bir önceki videomuzda konum ve momentumun normal beklenen değerlerini bulmuştuk. Bu videoda ise onlardan daha ilginç sonuçlar veren konumun ve momentumun karelerinin beklenen değerini bulacağız. Bu esasen biraz daha farklı bir problem ve bunda bir önceki videoda kullandığımız sandviçleme metotlarını kullanmayacağız. Daha çok normalizasyon integrallerini kullanarak biraz daha integrallerle uğraşacağız. İlk öncelikle x'in ve p'nin tekrardan tanımını yazmayacağım. Artık bunlara hakim olmamız lazım. Ancak x'in kareleriyle momentumun karelerini yazacağım. İlk önce x operatörünün karesi eşittir. Sabitlerin elbette karekök içerisinde olmasından ötürü h bar çarpı h bar bölü iki m omega ile bir katsayı geliyordu. Ve a artı ve a eksi operatörlerini dikkatli bir şekilde kendi içlerinde dağıttığımızda a artının karesi artı a artı ile a eksinin soldan çarpımı ve a eksi ile a artının soldan çarpımıydı. Bir de artı olarak a eksinin kendi karesi burada elbette mevcut. Şöyle daha büyük bir parantez yapayım. Rengimi değiştirip momentumun kendi karesini yazacağım. Momentum önünde bir tane kompleks sayı bulunan bir operatördü. Bu sebepten ötürü bir tane eksi işareti elbette gelecek. Şöyle hemen eksi yazıyorum. Sabitler karekökünün içerisindeydi. O yüzden dışarı çıktı. Ve burada iki var. Ve şuradaki ifadelerin sadece birkaçının eksiyle çarpılmış hali duruyor. Şöyle a artı ile a eksi, eksi a eksi ile a artı, bir de a artı ile, pardon artı ile a eksinin karesi. Tekrardan daha düzgün bir parantez açayım. Şimdi burada yapmamız gereken şey teker teker bunların beklenen değerlerini elbette almak. Çok zor değil. Ancak biraz integrallerle uğraşmamız gerekiyor. Sadece daha önceki örneklerde, yani potansiyel enerji ile kinetik enerjinin örneklerinde yaptığımız metotların aynısını uygulamamız lazım. Çok da farklı değil. İlk önce x'in, e, x karenin beklenen değerini bir yazalım. X karemiz burada bulunuyor. X kare sabitler integralin dışına çıktı. H bar bölü iki m omega çarpı uzay zaman integralimiz. Bütün uzay boyunca alıyoruz. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. İçerisinde dalga fonksiyonumuzun kompleks eşleniği çarpı şuradaki koca ifade. Tekrardan biraz uzun olacak ama yazayım. Karesi ve parantez kapandı ve tekrardan dalga fonksiyonumuz. Şöyle küçük bir şekilde yazayım. Dalga fonksiyonumuzu teker teker buradaki operatörlerle dağıtacağız. Bu sonuçlara daha önceden hakim olmamız lazım. A artı şu karesi, daha doğrusu A artının karesi maalesef P C N'in kompleks eşleniğiyle ortogonal değil. Bu sebepten ötürü bunları teker teker integral aldığımızda sonuçları sıfır çıkacak. P C N n artı iki ile P C N n eksi iki getiriyordu. Ancak burada gelen ifadeler biraz daha farklı. Burada A artı ile A eksi ile teker teker çarpılmış P C N n çarpı P C N getiriyor. A eksi ile A artı ile teker teker çarpılmış ifade ise n artı bir kere P C N getiriyor.
Psi n'ler zaten psi n'in kompleks eşleniğiyle ortogonal. Yani onları ayrıca hesaplamamıza gerek yok. Şöyle devam ediyorum. bir getireceğini zaten biliyoruz. Bu sebepten ötürü Dirac sabiti bölü iki m omega çarpı iki n artı bir geliyor. Burada ikiyi de tekrardan dağıttığımızda ilgili sonucumuz daha güzel bir ifadeyle tekrardan yazılıyor. X'in x'in karesinin beklenen değeri, şöyle düzgün bir şekilde yazayım, eşittir h bar bölü m omega çarpı n artı bir bölü iki. Daha doğrusu bu bize biraz tanıdık gelmeli. Çünkü E'nin ne olduğunu biliyoruz. Daha doğrusu genelleştirilmiş bir e, enerjinin harmonik salıncı için ne olduğunu biliyoruz. Bu E N bölü m çarpı omega'nın karesi şeklinde de tekrardan yazılabilir elbette. Bunu biliyoruz. Şöyle kare içerisine alayım. Dikkatimizi biraz çeksin. Şimdi ikinci soruya, yani momentumun beklenen değerine geliyorum. Momentumun beklenen değeri sadece ek olarak bir eksi getirecek. Şöyle tekrardan yazıyorum. Sabit olarak ise eksi h bar çarpı m çarpı omega bölü iki tekrardan integralimiz. Dalga fonksiyonumuzun kompleks eşleniği ve şuradaki uzun ifadeler. A eksi, eksi A eksi çarpı A artı artı A eksinin karesi. Psi n dx. Tıpkı biraz önce de söylediğim gibi buradaki ifadeler maalesef psi n'le ortogonal değil ve sıfıra gidiyor. Ancak eksi olarak tabii ki de eksi katsayısı gelerek eksi n psi n geldiğini biliyoruz ve eksi n artı bir psi n geldiğini biliyoruz. Psileri, pardon, eksileri teker teker götürecek olursak ilgili ifademiz eksisiz bir, yani eksi işareti olmadan h bar çarpı kütle çarpı açısal frekans bölü iki ve tekrardan toplamı, yani iki n artı bir şeklinde geliyor. Sonucumuz daha düzgün bir şekilde yazacak olursak momentumun beklenen değeri, momentumun karesinin beklenen değeri ikiyi içeri dağıttığımızda h bar çarpı m omega çarpı n artı bir bölü iki idi. Daha az sıkışık bir şekilde yazayım. N artı bir bölü iki idi. Ve bu da aynı zamanda genelleştirilmiş enerji açısından yazılabilir. M çarpı N şeklinde yazılabileceğini gayet, gayet iyi bir şekilde biliyoruz. Çünkü daha önceki videolarda bunun ispatını yapmıştık. Sorumuzu çözdük. Sorumuzu daha düzgün bir şekilde şöyle işaretleyeyim ve bunları tek bir denklemde toplamaya çalışalım. İki ayrı şekilde yazmayalım. Elbette bunlar bir şekilde toplanabilir. Bu sebepten ötürü ben buradaki m'i ilgili ifadelerle çarpıp x karenin beklenen değerine eşitlemeye çalışacak olursam, yani şuradaki e n'leri yalnız bir şekilde bırakmaya çalışacak olursam daha güzel bir ifadeyle M kare çarpı omega kare çarpı x karenin beklenen değeri, şöyle parantezi daha düzgün bir şekilde yazayım, eşittir momentumun beklenen değerini elde etmiş olurum. Zaten sorunun da bizden istediği şey bu. Tek bir ifadede tekrardan yazabiliriz. İki tane uzun ifadeye gerek yok. Bu videomuzda herhangi bir n durumunda bulunan bir harmonik salıncı için konumun ve momentumun karelerinin beklenen değerlerini bulduk. Bir sonraki videoda ise şu ana kadar çözdüğümüz bütün örnekleri kullanarak herhangi bir n durumunda bulunan harmonik osilatör için Heisenberg belirsizlik ilkesini tekrardan kanıtlamaya çalışacağız. O videoda görüşmek dileğiyle.